Mesela şu kitabı mesela ne bu? Ne bu?
Siyasal İslam'ın yayılması.
Siyasal İslam'ın yayılması. Kim yazmış bunu? Yani bunu tabii buraya şey de koymamış. Yani, yani insan bir şey yazarsa yani bunlar ille, illegal.
İsim koymamış. Ama ıslak imza sonra.
Yani bütün işler illegal olduğu için bu burada yazıyor.
Evet.
Genelkurmay Başkanlığı, Hava Kuvvetleri Komutanlığı Ankara. Siyasal İslam yayılması. Yahu sen Hava Kuvvetleri Komutanlığısın kardeşim. Sana ne siyasal İslam'dan?
Bir kere siyasaldan sana ne, İslam'dan sana ne?
Senin senin işin mi ya?
Hayır, İslam da seni ilgilendirmez, siyaset de seni ilgilendirmez.
Ha, bunu, bunun hesabı sorulacak ki bir daha Hava Kuvvetleri Komutanı kalkıp da böyle üzerine vazife olmayan işler uğraşmasın.
Elbette. Kitap. Aynen öyle.
İşini yapsın. Adam gibi işini yapsın.
Aynen. Aynen öyle. Evet.
Ve biz adam gibi işini yapma, yaptığın peşinde olacağız.
Olacağız.
Hava Kuvvetleri Komutanı bu ülkede Hava Kuvvetleri Komutanlığı yapacak.
Biz bırakmayacağız. Bırakmayacağız. Evet.
Genelkurmay Başkanlığı İsmail Hakkı Karadayı'nın yaptığı gibi bu ülkede yirmi sekiz Şubat'ta e, bu milletin siyasilerine veya siyasal sisteme balans ayarı yapmayacak. Senin görevin değil kardeşim.
Soytarılık yapmayacak.
He, sen, he, sen Genelkurmay Başkanlığı yapacaksın.
Şarlatanlık yapmayacak. Evet. Evet.
Genelkurmay Başkanlığı yapacaksın. Bu millet sana bu görevi vermiş.
Bugünkü gibi onu da verelim.
Adam gibi bu görevi yapacaksın. Biz de bunun peşinde olacağız. Asder olarak peşindeyiz yani.
Peşindeyiz. Ve bugünkü Genelkurmay Başkanımızı da bu arada tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz.
Evet. De tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz.
Bütün hareketlerinde arkasındayız. Onu da dile getirmiş olalım. Hemen